24 Eylül Pazar günü OSIRIS-REx uzay aracı 7 yıl sonra Dünya'ya geri döndü. Dünyadan yaklaşık 81 milyon kilometre uzakta olan Bennu asteroidinden aldığı örnekle Amerika saatiyle 10'da Utah çölü üzerine başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Bilim insanları bu örneğin çok değerli olduğunu söylüyor. Peki bu örnek neden bu kadar önemli? OSIRIS-REx uzay aracı 2016 yılında Bennu asteroidine gitmek üzere yola çıktı. 2018 yılında Bennu asteroidine ulaştı. Örnek almak için en uygun yeri bulmak amacıyla 2 yıl boyunca yüzeyi taradı. 2019 yılında örnek toplama yerini buldu ve 2020 yılında asteroid yüzeyinden örnek aldı. 2021 yılında Bennu'dan ayrıldı. Geçtiğimiz pazar günü ise dünyaya başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Ekipler tarafından iniş yapılan alan kontrol edildi ve bir takım testler yapıldı. Hazır olduğunda helikopter yardımıyla Utah Test ve Eğitim Sahasındaki sterilize edilmiş odaya yerleştirildi. Örnek burada geçici bir süreliğine kalacak. Burada özel olarak tasarlanmış laboratuvarda araştırmalar başlayacak. Numunenin yaklaşık olarak 250 gram olduğu belirtildi. Numunenin alındığı Bennu asteroidi 4,5 milyar yaşında. Yaklaşık olarak Güneş sistemimizle aynı yaşta. Bu sebeple alınan örnek bizim için çok değerli. Güneş sistemimizin, gezegenlerin ve ilk su moleküllerinin nasıl oluştuğu hakkında ve yaşamın nasıl başladığı konusunda bize önemli bilgiler verecek. Üstelik uzaydan alınan ilk asteroid örneği olma unvanını da taşıyor. Ayrıca bilim insanları Bennu asteroidinin 2182 yılında dünyaya çarpabileceğini söylüyor. Asteroidin Empire State binasından büyük olduğu biliniyor. Uzay aracı indikten sonra NASA Başkanı yaptığı konuşmada bilim insanlarına imkansızı mümkün kıldıkları için teşekkür etti. Bu örnekle yapılan araştırmaların çok değerli olduğunu belirtti. Araştırmalar yapıldıkça sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.